Geyve'nin Paşa Sokak'tayız. Ee, Namık Hocam'la birlikte bu sokağımızı geziyoruz. Hocam, Paşa Sokak.
Niye Paşa Sokak deniyor buraya?
Evet, evet. Neden?
Şu an önünde bulunduğumuz boşlukta eskiden Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü konuk eden Paşa'nın evi vardı. Paşa'nın evinin bir tarafında Sabri, şey, otururdu. Sabri Tarhanlar otururdu.
Hı hı.
Bir tarafında da Cumhuriyet Başsavcısı otururdu.
Hı.
Ee, ve sobayla ısınan bir evdi bunlar.
Şuradaydı değil mi? Şu, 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 şu an.
Evet, bu boşlukta olurdu, otururdu. Sobayla ısınan bu evde bir kış günü sobayı yanık olarak bırakıp gidiyorlar. Sobadan çıkan alevler evin yanmasına neden oluyor.
Hı hı.
Ama e, çocukluğumuzun içinde geçtiği o ev ve şu an o evde yaşayıp büyüyenlerle halen arkadaşız.
Hı hı.
Kulakları çınlasın. Bu evle ilgili bilgileri zaten ben hatırlarsınız geçtiğimiz yıllarda yaptığımız gece yayınlarda anlatmıştık.
Hı hı. Canlı yayınlarda. Evet.
Bu sokağın adı da bu paşaya atfen verilmiştir.
Pa- Pa- Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e verdiği
Değil. Hem ona hem de bu evde oturan lakabı gerçekten paşa olan, sadaretten para vererek paşalık ünvanını almış.
Paşa.
Bu saraya bu civardan vergi toplayan bir görevlinin eviydi burası. Onun için Paşa Sokak'tır burası.
Hocam şimdi burada bakın, ben şurada karşıda ilginç bir cami minaresi görüyorum ve en çok benim dikkatimi de çeken şu mimari. Ya bunlarla ilgili bize bilgi, şu şu mimari yani Türkiye'de bilmiyorum.
Şimdi şu, şu mimari ne Türk mimarisidir ne de Osmanlı mimarisidir.
Türkiye'de yok sanırım. Evet, yani ilginç.
Bu Bulgar stilidir.
Bulgar.
Türkiye'deki camilerin onarımını yapan ustaların tamamı Bulgaristan kökenli kilise tamiri yapan ustalardır.
Şöyle yürüyelim. Hı hı.
Bakın pencerelerine baktığınızda Osmanlı'nın camileri çatılı camidir. Kepekli, Kepekli Camii gibi çatılı camilerdir.
Hı hı. Hı hı.
Her ne kadar bu bir çatılı cami ise de bu camiden çok bir eğitim kurumunu benzetmektedir.
Hı hı.
Tarhan ailesi yaptırdığı için Tarhan Camii diye geçer burada.
Tarhan Camii, evet.
Evet.
Evet. Çok ilginç. Şey minaresi çok ilginç. Burayı, burayı da bir şeyde etkinlikte e, Monoroza şeyinde e, belediyemiz.
Evet. Evet. Sayın Muazzez Hanımefendi ile biz burada gezmiştik.
Hı hı.
Ve bu sokağın ilk yapıldığı aşamada, ilk yapılırken onunla beraber bu sokakta gezmek keyfini, onunla birlikte anıları paylaşmak keyfini yaşamıştım.
Hı hı.
Bakın bu evde yaşayan bu sokağın bir özelliği vardı. Bu sokakta yaşayan insanlar çevrelerinde çok sevgi ve saygı duyduklarında bir bak, bir bak buraya. Yani bu evde yaşayan insanların zenginliği, fakirliğinden çok çevrelerinde gösterdiği saygı ve hayatı ne kadar sevdiklerinin ifadesidir bunlar.
Temizlik özellikle değil mi? Temizlik.
Yani önemli olan yeniliği, eskiliği değil, temizliğidir. Burada her çeşit çiçek var. Bir bak, Çiçekli çiçekler, çiçeksiz çiçekler. Bu örtünün altında da bank vardır.
Hı hı.
Bankta otururuz. Burada eskiden bir ev daha vardı, yıkıldı. Ama bu sokağın vazgeçilmezi, hani biraz önce, biraz sonra önünden geçeceğimiz Terzi Saffet evidir.
Hı hı.
Bu evin kızı olan hocanın ve eşi İstanbul'da yaşıyorlar. Geleceğimiz sokakları geziyor.
Evet. Çok güzel değil mi?
Bu ev, bu evin bahçesi de bu taraftır. Bakar, burası da bu evin bahçesidir. Bakımlardan geçmiş.
Hı hı. Büyük dut ağacı var. Çok büyük bir dut ağacı var.
Evet.
Evet.
Evet. Ben çok sıkıldığım, çok yorulduğum zamanlar bu Paşa Sokağa gelirim.
Hı hı.
Bir uçtan bir uca gider gelirim. Burada yaşadığımız anılar var. Gençliğimizde sevdalandığımız ve şu an eşim olan hanımefendiyle de ilk gördüğüm noktadır burası. Onun için bu sokağın
Bu hocam bu taşlar yapma mı şey mi?
bunlar orijinal değil.
Orijinal değil.
Hiçbir orijinal değil.
Yok, tamam.
Normalde orijinal değil, bu sokağın Arnavut kaldırımıydı.
E, hocam bu güzel röportaj için çok teşekkür ediyoruz size.
Estağfurullah.
Sami Bey de yanımızda.
Zaman, zaman ayırdığınız için biz teşekkür ederiz.
Sami Bey'le rica ederiz.
İyi ki varsınız.
Gezin.
Geyveli olmak ayrıcalıktır.
Şey, kesinlikle hocam. Geyve'yi seviyoruz.
Ne mutlu Geyveliyim diyebilene.
Evet. Buradan bütün Geyveli dostlarımıza selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.